Yardım lazım buraya. Çok acil yardım et.
Jefar. Hatırlıyor musun Jefar'ı?
Evet.
O da yere çekildi Solkay tarafından. Artık Dami tek başına Fireflux kadrosu Twisted Minds ekibini elemeye çok yakın.
Çok güzel, çok güzel. Yardımlı.
Yusuf bitirildi.
Yardımlı takaslı.
Catch geldi hemen. 4 oyuncu tepelere doğru Solkay'ın düşürmesinden sonra agresif bir oyun.
Evet.
Burada Fireflux'la Onyx ekibinin yakınlaşmasını görüyoruz. Catch bir ismi daha düşürmeyi başardı. Catch 1 vs 1'e giriyor derken Fireflux burayı silip süpürmeyi başardı.
Oo!
Soulus'un da yardımlarıyla Catch iki skoru hanesine yazdırıyor. Soulus'un da bir skoru var Fireflux'tan. Seçim bombaları işin rengini çok çok değiştirebilir.
Solkay can basıyor.
İki bombası.
İçeriye girmeye çalışıyorlar. Bombalar bitmiş durumda. DBS ile beraber Catch de beklemeye devam ediyor. Artık bir Galaxy oyuncuları çıkmak zorundalar.
İlk onlar çıkacaklar.
Dışarıya çıktılar. Catch yere düştü.
Solkay 1.
Hadi Solkay. Bir kill de vurdu.
Solkay 2.
3. Solkay!
Solkay!
Müthiş bir clutch atmayı başardı. Solkay 3'e 1 clutch attı.